Merhaba arkadaşlar, ben Melike Demirel. Şimdi sizlere sırasıyla Bollinger Bandı, MACD göstergesi, CCI göstergesi, RSI göstergesi, stokastik gösterge ve momentum göstergesini anlatacağım. İlk olarak Bollinger Bandı, fiyatın geçmişe yönelik ortalama sapma değerinin fiyatın altına ve üstüne sınır çizgileriyle tanımlanmasıyla oluşur. Göstergenin orta kısmına çizilen basit fiyat ortalaması genellikle 20 periyottur. Bu fiyat ortalamasına artı 2 ve eksi 2 sapma değerleri eklenerek üst ve alt sınır çizgileri çizilir. Böylece fiyatın olası sapma değerleri dahilinde hareket etmesi muhtemel bir kanal oluşturulur. Bu kanalın ortasında da belirttiğimiz gibi basit hareketli ortalama çizgisi bulunur. MACD göstergesi. Kısa dönemdeki fiyat eğilimini uzun dönemdeki fiyat eğilimiyle karşılaştıran ve son dönemdeki piyasa değişimini görsel olarak grafiğe yansıtan bir göstergedir. Standart olarak 12 günlük ortalamanın 26 günlük ortalamadan çıkarılması ile elde edilen sonuç sıfır çizgisi üzerine pozitif ve negatif yönde yükseliş çubukları ile betimlenir. Pozitif yöne kayan yükseliş çubukları boğa piyasası gücünü gösterirken negatif yöne ilerleyen yükseliş çubukları ayı piyasasının gücünü göstermektedir. Bir bakışta piyasanın değişim duyarlılığını görsel zenginlikle sunan MACD, bu nedenle vazgeçilmez göstergelerden birisidir. Bu iki karşılaştırma dışında 9 günlük üstel ortalamayı da aynı görsel alanda histogram olarak göstermektedir. Standart olarak 12, 26, 9 periyotluk ortalamalarla çizilir. Ancak kullanıcı her 3 ortalama periyodunu isteğine göre değiştirebilir. CCI göstergesi. CCI için seçilen periyotta geriye dönük olarak günlerin en yüksek, en düşük ve kapanış fiyatlarını toplayarak 3'e böler. Diğer bir deyişle fiyatın ilgili periyottaki orta değeri alınır. Daha sonra ilgili dönemdeki tüm fiyatların toplamdaki basit aritmetik ortalaması bulunur. Bulunan bu değer her periyot için sapma göstergesi olarak kullanılır. Ve tüm periyotların bu ortalama değerden sapması tek tek bulunarak mutlak değerleri alınır. Nihayetinde ortaya çıkan sapma değerlerin ortalaması alındığında ilgili periyot toplamının ortalama sapması için iyi bir anahtar oluşur. Bu sayede ilgili yatırım aracının maksimum sapma eğilimini anlamak daha mümkün hale gelir. CCI çıkan bu değeri sabit bir katsayı ile çarparak günümüz fiyatı ile değerlendirir ve ilgili alanda konumlandırır. Grafiğe eklenen gösterge alanında eksi 100 ile artı 100 aralığında bulunan alan sapma için normal kabul edilirken bu sınırların dışına çıkmış bir CCI göstergesi sapmanın yüksek olduğunun göstergesidir. Lambert, CCI göstergesinin yatay piyasalarda daha iyi sonuçlar üreteceğini öngörmüştür.
RSI göstergesi. İlgili enstrümanın kendi iç gücünü baz alarak matematiksel hesap yapan ve içinde bulunduğu dönemi geçmiş günlere göre değerlendiren RSI grafiğe eklendiğinde alt bölümde bir histogram şeklinde gösterilir. Dikey eksende 0 ile 100 arasında bir skalada hareket eden gösterge için 30 ve 70 fiyat seviyesinde iki sınır çizilmiştir. 30 seviyesinin altında bulunan RSI fiyatla uyum sağlamaya aşırı satış talebini betimlerken 70 seviyesi üzerine çıktığında aşırı alım talebini gösterir. Bu sayede fiyat hareketinin yön değiştireceğine ilişkin öncü bilgiler vermeye çalışır. RSI fiyat grafiğine iliştirildiği anda standart olarak 14 periyotluk ortalama hesabı ile konumlandırılır. Ancak kullanıcı dilediği ortalamayı gösterge özelliklerinden ayarlayabilir. Stokastik gösterge. Stokastik göstergesi ilgili enstrümanın kapanış fiyatını belirlerken periyot içindeki fiyat aralığı ile karşılaştıran bir göstergedir. Fiyatların ilgili zaman diliminde genel yöne uygun olarak kapanacağını varsayar. Yani eğer fiyatlar yükseliyorsa enstrümanın kapanış fiyatı seçilen periyot içindeki en yüksek fiyata doğru gitme eğiliminde olacak. Eğer fiyatlar düşüyorsa seçilen periyot içindeki en düşük fiyata gitme eğiliminde olacaktır. Stokastik artı 20 seviyesini yukarı keserse alış, artı 80 seviyesini aşağı keserse satış. Stokastik %D'yi yukarı keserse alış, %D'yi aşağı keserse satış. Momentum göstergesi. Fiyatların belirli bir süre içerisindeki değişimini yüzde olarak göstermenin en iyi yolu momentumdur. Özelliklerinden değiştirebileceğimiz periyot sayısı normalde standart olarak 14 tanımlı şekilde grafiğe eklenir. Geçmişe yönelik hesaplamasında fiyatın değişim hızı oransal olarak gösterilir. Gösterge için baz değer %100'dür ve bu değer göstergenin tam ortasındaki izafi doğrudur. Bu değerden uzaklaşan gösterge aksi yönde hareket için nedenler oluşturmaya başlar. Orta seviyedeki alanından oldukça uzak noktada tepe yapıp dönen fiyatlar için alım-satım sinyali oluştuğu düşünülür. Zira bu kuvvetli değişimin fiyatların kaldırılabileceğinden daha yüksek olduğu düşünülür. Dolayısıyla zirvede sat, dipte al mantığı ile pozisyon açılabileceği öngörülür. Bununla beraber pozisyon için fiyatların da aksi istikamette hareketlenmesini beklemek yanlış olmaz. RSI göstergesinde olduğu gibi momentum içinde negatif uyumsuzluk öngörüsü doğru şekilde kullanılabilir. Fiyat oluşumları momentum göstergesi ile uyumsuzluk gösterdiğinde mevcut fiyat hareketliliğinin yön değiştirmesi beklenmektedir.